Rahat ol, her şey kafada bitiyor.
Hı?
Kafada bir şey yok, bir şey yok baba. Gerilmene gerek yok, rahat ol.
Tamam.
Al nefes al, nefes al. Bak bak manzarana.
Ha, her şey. Burası düz yol.
Aynen, düz, her şey kafada bitiyor.
Düz yol. Düz yol burası.
<laughs> Her şey kafada bitiyor bak.
Tamam.
Bak kameraya bak. Kameraya bak.
Yok yok bakamam bakamam.
<laughs> Bak. Kameraya bak, el salla.
Tamam.
Ya baba. Baba bak insanlara bak ya. Tek sen böylesin.
Tamam.
<laughs> Abi ben köprü. <laughs> Köprü çöker diye mi düşünüyorsun? <laughs> Yani kafada. Ha? Köprü çöker diye mi düşünüyorsun? Ha?
Aha.
Oh, what a nice face. What a nice face. Gel, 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 gel buraya gel, gel.
Altı demirim buranın.
<laughs> Gel baba gel. Gel korkma gel. Bir şey yok. Bir şey yok.
Tamam tamam.
Bak rahat ol. Abi kollarını bir yer altta yürür müsün?
Tamam.
Şöyle yap bak, bana bak.
Heh.
Sadece bana bak, sadece bana bak. Uf de. Heh. Bak ya insanlara bak, oturuyorlar. Eğleniyorlar.
Oturdum, bende de bir şey yok ya.
Otur sen de buraya.
Oturunca bende de bir şey yok. Tamam. Tamam, rahatladım artık bak.
Gel bak, gel gel gel. Gel.
Rahatladım bak.
Gel tamam gel. Gel bak. Bak. Bu cam kırılacak diyorsun değil mi sen? Bak. Bu cam kırılır mı sence?
Hayır.
Bak. Kırılmaz.
Gel gel. Akşam güneşi açıyor, yine dertlerim
Can you take one picture?
By this or by this?
başlıyor.
Yeah, by this, by this.
Ufuktaki oldum, bir yok oldun gözümde, esir ettin İsmail'e, Nazile.
Fena. Ne?
İnanmazsa yan yüreğim bilmeye sözüme, beni sevmez sevdiğimi bil yeter. Aşıklarım çektiği çileyi Leyla ile Mecnun'una sor yeter.
Yürü be, devam. Sevenlerin. Allah Allah.
Sevenlerin çektiği çileyi arzu ile gamberine sor yeter. Başım dönüyor felek halimize güle gibi sökün şu kalbimi.
Clap clap clapping. Clapping.
Alın yerinden gönül sevgi, gönül sevgi küsecek gibi.
Hadi hadi bir yanım cennet. Allah Allah.
Bir yanım cennet, bir yanım cehennem, bir yanımda yokluk var, bir yanım hasret, zavallı kalbimde koptu kıyamet.
Alkışlayın lan.
Durdurun dünyayı, başım dönüyor. Durdurun dünyayı, başım dönüyor. Dikenli.